Aa, değişik kitap. Mine, mine, mine. İyi parça çıktı vallahi. Baksana. Mişko. Oh.
Ne?
Çekiyor mu?
Çekiyoruz.
O şeyi alsan önünden daha iyi belli olur ama.
Ne?
Kitap.
Kitap zaten ne yap? Kademelerini göstererek. Şimdi ne yap?
Sıfır liraya tatil elbiseleri. Bu elbisenin kesimine ve pırpır detayına bayıldım. Sonra bu maxi elbise var. Giyer giymez bunu sahilde giyeceğim günleri hayal etmeye başladım. Bu pembe çiçek desenli bol kesimine bayıldım. Kesinlikle zayıf gösteriyor. Aynılarını 0 liraya almak için benim kodumu kullanın. Temu'dan 0 liraya.
Ayaklarım ağrıyor. Senin de ağrıyor mu bacakların? Ağrıyor. Nasıl olacak?
Ekranlara sığmayan fırsatlar belli oldu. Belirli tutardaki alışverişlerinize Samsung Ultra HD Smart TV hediye veya anında %10 indirim fırsatı. Kaçırmayın. İyi ki varsın yanımda.
Ne oldu?
Eren düştü.
Yeni Ultra Beş kat daha parlak saçlarla.
Şu lastikleri ayır. İçine girmiş.
Çünkü saçlarım için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine hızla derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'da kafan rahat. Artık büyüklerin neyindesiniz?
Şu lastikleri ayır. İçine girmiş.
Ne oldu?
Baban gene kargomu.
Ha, ne oldu işte? Nereye gitti?
Kargonu arabadan almaya gitti.
Kanka ya. Baksana görüntü attım.
Geldim. Bana zannediyorum ha. Tak tak tak. Migros'ta bırakmadım, arabada mı bıraktım?
Yavrum. Selamünaleyküm.
Merhaba babişko.
Merhaba aşkım. Ne ettin bugün?
Ahmet'le buluştuk.
Ha, mutlusun yani.
Şu Lego'yu yapayım.
Hangi Lego'yu? Lego mu aldınız?
Küçük.
Ne varsa?
Bizim normal Lego.
Şey değil ama o. Lego değil.
Lego. Bizim Lego.
Ha.
<laughs> Yarısını kopardı.
Ufak almışsınız.
Ne?
Arkadaşlar alıyordu, ben de kıyamadım, bir tane de onu aldım.
İyi yapmışsın. Bulduğu da iyileşti.
Aldım.
Ne mutlu size.
Ben de biraz bana.
Ali İleti'yi bulmuşsunuz.
Evet.
Hoş geldin Ali. Bir de bileklerim, bacaklarımın baldırları ağrıyor. 2 gündür Ali için koşturmakta.
Evet, güzel.
Arkası da varmış. Oo! Bitince güzel oluyormuş.
Ha.
Şöyle.
İyi.
Bitsin görelim. Çünkü bunun şeyi de hareket ediyor.
Renklerim.
Güzelmiş o, güzel.
<laughs> Bilmiyorum olacak mı beden.
Bir giy bakalım. Ay Aliko videosunu mu seyrediyorsun?
Ne?
Videosunu mu seyrediyorsun?
Yok, ben çekiyorum.
Ha, sen çekiyorsun ha. Ben konuşmayayım o zaman.
Hı. Bir şey olmaz ki.
Bu ses gider.
Bu
Daha bunu sessiz ortamda yapsan sanki videon daha güzel olur. Bence, bilmiyorum. Sen daha iyi.
Yani bir dahakine öyle yaparım.
Tamam. Günün nasıl geçti Aliko?
Süper.
Neler yaptın?
Yani Ahmet'le buluştuk, oynadık.
Hı. Oynadınız.
Hı. Hı.
Ahmet nasılmış? Özlemiş mi Ahmet sen?
İyi.
Sen de Ahmet'i özledin.
Evet.
Başka kim vardı?
Sonra Medine vardı.
Medine mi?
Ha, Ahmet'in kardeşinin de arkadaşıymış.
Ha, o da mı geldi? Annesi geldi mi tabii doğal olarak? Annesi de geldi.
Evet.
Ha.
Sonra kardeşinin bir arkadaşı daha var. O da geldi.
Hmm.
Geldi.
Bayağı kalabalık oldunuz yani.
Hı.
Medine'ye sohbet ettin mi?
Medine'yle biz çok yani
Çok anlaşamıyor musunuz yoksa çok öyle
bugün çok konuşmadık.
fırsat olmadı?
Hı.
Anladım.
Geliyorum.
Gel bakalım. Gayet güzel oldu.
Yaşadı.
Aa, gayet güzel, üstüne de oturmuş.
<laughs>
Güzel bir de iyi günlerde giyin.
Teşekkür ederim. Renkleri güzel mi?
Bu sene modası bu galiba.
Hı? Renkler bu sene.
Yok yani bu tarz kıyafet.
Evet.
Güzel güzel yakıştı.
Bu yakası seviyorum ben böyle yakayı ya. Lastikli bu da. O yüzden de rahat.
İyi günlerde güzel oldu.
Bu sefer beğendim ama geleni.
Güzel.
Değil mi?
Abi tanıdık mandık bir şey değil.
Yok.
Beğendim ben de. Olacak beden diye bilmem şey yaptım. Bazıları olmuyor diyor, bazıları oluyor diyor. Ali!
Ne? Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bence de öyle.
Teşekkür ederim. Yaz elbiselerim bunlar benim Ali. <laughs> Ali yaz elbiselerim.
Hmm.
Onu ne zaman söyledin ki sen?
Geçen otururken söyledim. Bakın ben bakıyorum elbiselere de hoşuma giden olmuyor. Olan olsa söyleyeceğim. Bir tane daha var buna benzer ama aynısından almıyorum artık.
Burada. Ya farklı bir şey yap. Aynı şey değil tabii ki.
Ha.
Hmm.
O değil de boynumdaki kolyeyle elbisenin uyumunu sana göstereyim.
Evet bayağı uyumlu olmuş. Birebir olmuş neredeyse.
<laughs> Yani çok beğendim renklerini, canlılığını.
İyi değil mi? Ne kadar bu?
500 almış. Sadece sütyen kısmını farklı bir sütyen takmak lazım.
Evet. Öyle olmaz mı?
Yok canım o olmaz zaten. Ona göre bir sütyen değil bu. Yani. Bir de böyle yapıyorlar. Şöyle.
Salim abinin Temu'dan söyledikleri geldi bugün.
Ne söyledi ki?
İki tane Lacoste tişört söyledi.
Ha.
Onun yanına bir tane don hediye gönderdiler.
Ha.
Don zaten efsane.
Ha.
Burada 500 liraya alamazsın o donu. Hiç şaka yapmıyorum.
Ya ben de denemek istiyorum da.
Lacoste'lar birebir Lacoste.
Niye sen söylesen de söyle.
Gelsin göreyim diye söylemedim.
Sen de söyle kendine.
Ya 180 liraya aldı işte.
Elbiseler de vardı orada. Ha.
Lacoste'lar. Ama öyle buradaki gibi tırışkadan Lacoste'lar değil.
Ben elbiseler vardı deneme korkuyorum. Bir de şey giriş yapamadım ya ben.
Ayakkabısı da gelecek, o da yolda.
Ha.
Baksın böyle boxer yok ya.
Sen de bak o zaman.
O boxer bedava geldi.
İyiymiş, hediye göndermişler yani.
Ha.
Bir de şey yapıyorlar biliyorsun değil mi? Ha öyle mesela bir şey alıyorsun, elbise hediye gönderiyorlar. Ayakkabı 0 TL geliyor. Yani.
Şortla tişört geldi.
Ha? Şortlu tişört mü?
Şort bakacağım, tişört bakacağım.
Bak.
Ben de denemek istiyorum da şey yapıyorum. Nasıl bir yer? Bunun renkleri çok hoşuma gitti. Çok canlıymış. Elbisenin renkleri çok canlıymış ha.
Aa, gayet güzel.
Evet. Yormuş bizi be.
Medine'ler de varmış.
Ha?
Medine'ler de mi vardı?
Medine'de vardı.
Ha.
Onlar aynı yok sınıfta ya. Şeyin kardeşiyle. Ahmet'in. Onlar pazartesi de burada. Okula gidecek Ahmet.
Ha.
Hı.
Vay.
Tabi bilmiyor kimse.
Sürpriz.
Sır. Sır.
Sır.
Çünkü her şey olabilir.
Senden başka geldiğini bilen yok yani.
Hı. Gelmedi ki hiç.
Çünkü bizden kimse bilmiyor çünkü.
Gelmedi derken?
Evet.
Gelmiş.
Yani kimse bilmiyor.
Başka biz dışında bizim sınıftan başka hiç kimse gelmedi.
Ha.
Biz kimseye söylemedik.
Ahmet'le sen kadar anlaşan başka var mı arkadaşın?
Düşüneyim.
Siz Ahmet'le yan yana mı oturuyordunuz Ali?
Maalesef hayır.
Maalesef hayır. Öğretmen bile ikiniz yan yana koymaz susmazsınız diye.
Hı.
Değil mi? <laughs>
Ne Ali bizi beklerken Ahmet sinir krizi geçirmiş biliyorsun değil mi?
Ne?
Ali gelmedi diye, gelemeyecek diye nasıl sinirlenmiş. Bak, yazıyor zaten durmadan yolda. Ben söylemiyorum buna. Geliyor musunuz? Geldiniz mi? Neredesiniz? Biz çünkü Tener'den indik biliyor musun? Şeyde indik.
Akşam hiç trafik yoktu abi.
Korcan'ın orada indik, yürüdük.
Bomboştu.
Aradan yürüdük Korcan'ın orada. Nasıl kötüydü. Aa bak ayaklarım şişti. Bak. Yürümekten. Dünden beri <laughs> yürüyorum.
Maşallah.
Dünden beri yürüyorum. Bugün de çünkü bunu getireyim diye işe çok yoruldum.
Ama çok da mutluydu.
Mutluydu. Evet. Arkadaşlarım da Ahmet falan da alınca ben de küçük bir Lego aldım.
İyi yapmışsın.
Ha.
Ben şu an bunu yapıyorum.
Ben istiyorsan hangisini istiyorsan onu al dedim. O da küçük. Yani küçüklerden bir tane aldı.
Büyük de var dedi.
Yok be yeter küçük. Onlar da küçük aldı çünkü.
Ama babiş güzel çünkü bu.
Ama Ali Keltoş vermedi tabii bize.
Vermedim mi kardeş? O şu an Lego'dan idi. Kapattın mı videoyu, çekiyor mu?
Yok, çekiyor.
Çekiyor.
Beni çekiyorsun ama lan.
Yok, ayağını çekti.
Evet. Ayağını alıyor sadece. Aşağı kadar.
Ayağını bile görmüyor.
Ha. Sen aslında kendine çevirip öne doğru çeksen yaparken.
Sanki daha mantıklı ama bilmiyorum.
Arkayı çekiyorsun.
Yani kendin yaparken çeksen daha mantıklı değil mi hani?
Mantıklı.
Ama artık geçti.
Bence bunu kapat. Niye?
Hepsini yaptı çünkü.
Söksün de yapsın.
Yok ya.
Bir dahakine.
Bir dahaki.
İşte resim defteri de aldık sonunda. Bitti ya resim defteri. Bayağı da
Şeyi nereden aldınız?
aşağıdan.
Mayıs'ta mi?
Mr. D'den. Ali Ahmet'e gönder bari evdeki şeylerini. Lego'nu.
Tabii Ali.
Resimde.
Hı.
Ali senin uçağın nerede bu?
Aa, içeride oynuyor onunla. Ben onun o şeyi boşalttım ya.
Kocaman bir uçağın vardı.
O sehpanın altını da boşalttım. Onun içine koyuyor. Yeni randevuyu alalım dedik, gidelim. Ama herhalde yabancı uyruklu olduğu için bir orada bir yazı çıktı dedi, avukata bir sorayım. Oraya gidip yapmak gerekiyormuş.
Nereye?
Buraya almak için yabancı Irina Türk ama hani yabancı uyruklu Türk ya.
Tamam.
Orada normalde şey yapıyormuş. O giriyormuş, randevuyu o alıyormuş. Bizim evin adresini yazacak.
Sen al randevuyu.
He?
Senin randevun da gidin. Ne fark eder ki?
O alacak. Ne bileyim o al. Sema öyle yapmış, biz de öyle yapalım dedik.
Biz ablamın üstüne aldığımız ablam almıştı randevu.
Ablanın üstüne. Ha, ama senin kendi adresini verdik.
Ha, onların üstüne geçtik ki. Üstüne.
Tamam, senin TC'ni mi vermiştin ona?
Ya, yani sen ben mi gittim sen mi geldin?
Sen gittin, ben değil.
Ben gittim ablamla beraber gittim.
Ha. Randevu da şimdi şey, internetten de yapılıyormuş galiba.
Kentten de alırlar çöpten de.
İşte herhalde dedi ben yabancı okurum da bir avukata sorayım bu ne demek. Hani gidip orada yapın gibi bir şey çıktı.
Randevu almadan işlem yapamazsınız.
Yani.
Almıyorlar.
Pazartesine dedim al.
O işi de çok sallamasın.
Yok yok alacak. En pazartesi en geç çarşamba dedim.
Sen çalışmıyor musun pazartesi?
Çalışacağım ama sabah en erken saati aldım. 9, Semalar o gün 9.30 bile değildi gittiklerinde. 5 dakika sürmüş. Oradan Ayşen abla da yok ya. O da herhalde bir çarşambaya falan anca gelir. Pazartesi alırsa ben işimi rahat rahat hallederim çünkü.
Aa! Babişko.
Oo. Evet.
Bunu çevirince bütün hepsi.
Hmm. Bu iş makinesi var ne?
Şey, şu resimdeki
Bakayım. Ha, bayağı.
iş makinesi.
Değiştir. Büyük bacaklarım ince. Çok.
Yok, değiştirsin acele.
Ha?
Değiştirsin acele dedim.
Yemek hazırlayacak mısın?
Değiştirdiniz değil mi?
Biz orada yedik ya. Ben küçük bir hamburger aldım yedim. Buna da normal hamburger. Ali Ahmet Mehmet'i çok yiyor lan yemek. Ne bak çocuk menüsü yedi.
Kim bilmiyor. Ee,
Burger'den doymadı. HD'den yine köfteli makarnalı çocuk menüsü aldı yedi.
İyiymiş. Güzel diyor ama. Evet, Ali biraz abur cuburcu.
Bu ara çok yemek ki.
Sevdi şeyleri gibi geçecek sevinir.
Aa, şeyin yok o.
Ver önüne, ver önüne kek.
Kek yok.
Bitirsin. Bilerek mi olmadı?
Unuttum. Ya hafta yarın alırım.
Ya alayım geleyim ben daha kek almamıştım.
Yok yok. Yemesin bir şey. Cips aldın cips ye babası bugün. Değil mi oğlum?
Hı.
Çikolatasını yer. Dün yedi mesela.
2 dakikada gelirim yani.
Yok yok.
Gerek yok bak.
Yarın alırız biz. Yarın belki annesi gelir kahvaltı. O bizi çağırdı sen gel. Dur bak ben çağırıyorum niye sen gelmiyorsun? Sonra da diyor ki eskiden bak kahvaltıya çağırırdın.
Sizde de evet, değişik tripler.
Ya Mişko şunu çıkartır mısın?
Neyi çıkartacağım?
Şu üstündeki ucundaki şeyi.
Bunu mu?
Hı. Tamam.
Ben evimden alışveriş yapmak için çıktıktan bir süre sonra kendisi hızlıca yanıma yaklaştı. Bir şeyler söyledi. O sırada kulaklık vardı. Tabii ki sesi duyabiliyordum ama korktuğum için çok kendisini görmezden geldim. İkinci defa sorunca bu sefer ne dediğini öğrenmek istedim. Bana ücreti ne kadar dedi. Pardon dedim, anlamadım dedim. Burası Atakent dedi. Yok dedim, sen ilk önce ne dediğini söyle dedim. Ağır bir kelime kullandı. Etek giydiğine göre böylesin dedi. Sonra bana yeltenmeye başladı. Geldiğimde ben daha yalnız için dur dedim. O da arkasını döndü. Ben çantayı alırken beni bıraktı. Sonra yere düştüm zaten.
İki çakılan 3 ay boyunca sıkı.